Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle eğer tabletinizde oyunlar kasıyorsa nasıl yapılacağını öğreteceğim. İyi seyirler. Kanalıma güzel bir like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma like atıp abone olduysanız videomuza başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tablet hakkındaya giriyoruz. Buradan derleme numarasına birkaç kez dokunuyoruz. Dokunduktan sonra artık geliştiricisiniz diye bir yazı gelecek. Ben yaptığım için gerekli değil. Zaten bir geliştiricisiniz yazısı gelecektir zaten. Buradan geliştirici seçeneklere giriyoruz. Girdikten sonra buradan biraz aşağı inip biraz daha ineceğiz. Biraz daha. Biraz daha iniyoruz. Burada pencere animasyon ölçeği yazıyor. Bunu kapalı yapıp animatör süre ölçeği diyor. Onu da kapalı yapıp ondan sonra geçiş animasyon ölçeğini de kapalı yapıp buradan aşağı inip G P U oluşturmayı zorluya açıp dört M S A'yı zorluya açıp işimiz burada bitmektedir. Depolamaya girmemiz lazım bir de. Depolama temizleyeceğiz. Depolamayı da temizleyelim. Arkadaşlar kanalıma güzel bir like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Evet arkadaşlar, temizleniyor. Temizlendi. Şimdi gelin isterseniz bir oyun testi yapalım. Mesela hangi oyun testi yapalım? Topçu oyun testini yapalım. Maç oyunu. Göstereyim. Evet arkadaşlar, açılıyor. Evet arkadaşlar, açılıyor şu an. Biraz sesini kısalım. Kıstık. Şimdi buradan turnuva diyelim. Türkiye seçelim. Basalım, karakterlerimizi seçelim. Başlayalım. Bu gösterme amaçlı bir oyun. Ben videoda olduğum için biraz oyun kasabilir. Kasarsa kusura bakmayın. Ama yüzde yüz kasmayacaktır. Siz bu ayarları yaptığınızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence süper oynanıyor. Siz oradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama. Alacağım topu.
Neyse arkadaşlar. Gördünüz. Oyunum kasmıyor. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, sizden başka bir şey istemiyorum. İyi seyirler.